Şunun adı neydi? Şey komşu?
Zambak.
Misama. Arkadaşlar hayırlı günler olsun. Ben şöyle bir bahçemden size açan çiçekleri güzel çekiyorum. Şu mis zambakmış. Şurada kasım patılarımız var. Allah güllerimiz güzel açmaya başladı. Ay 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 ay. Allah'ım Allah'ım. Şakayıkımız var. Şakayık. Şakayık da pek güzel misler gibi kokuyor. Şu
Şu çıktı burada, ne çıktı bilmiyorum ben.
çıksın bakalım, öyle ağır ağır her şey olur.
Şuna bak şu.
Aa, paket mi o?
Bilmiyorum ne.
Neyse dursun güzel çıksın. Ay şunun kokusu öldürüyor beni ya şunun. Oh mis mis.
Şurada kedi tırnaklarım var. Onlar da çıkmadı. Gelin mumlarımız var.
Bakayım.
Şu gelin mumu bak. Hani mor mor açıyor.
Evet.
Hemen aç aç veriyor.
Evet. Şunlar geçti artık değil mi? Şeyler.
Onlar işte onlar neyden onlar be?
Onlar geçti.
Çuha.
Çuha çiçeklerimiz.
Çuha.
Şu kasım patılarımız. <laughs> Kasım patı değil mi bu? Bunlar kasım patı.
Hı. Bak şunu da aynı senin verdiğin çiçekten onu Buharkent'ten getirdim.
He.
Buna şu semizlik çiçeği geldi.
Ha. Ay benimki açmaya başladı o. Çok güzel.
Bak şunları da Buharkent'ten getirdim.
Evet. Çok güzel.
Çiçekçi var annemgilin yanında.
Ha.
Çiçekçiymiş. Oraya taşındılar. Aynı arsanın içinde de.
Evet.
Onlarınki yere.
Evet.
Aman çiçekçi dükkanları böyle bir kurt çiçekleri böyle nasıl evin önü böyle. Bakıp geliyorum bir gittiğimde.
Evet. Şu kadife gülü mü? Kadife gül gibi değil mi? Oh mini ekşimsi ekşim.
Bunlar senin verdiğin çiçekten ama olmaz galiba.
Ama onlar o bende olmadı. Yasaksız bir şey oldu. O evvel pek güzel açıyordu o. Aslan ağızlarımız.
Aha senin bunlar verdiğin bunlar. Aha bak açık patala bak.
Uy o olur o. O bu şey olur.
O arsızdır o olur canım.
Arsız olur olur. Hmm.
Bak bakamadım onların.
Çabuk olur. Evet.
Ana açtı.
Kuzucuklarımız değil mi? <laughs> Ha,
Onu da teyzem verdi de. Ya o yanda.
çiçek. Bahçe çiçek.
Ben onu da alıp geliyorum. O da buradan götürüyor.
Evet.
Bak bu da adaçayı diktim.
Ha iyi bulunsun o bak geçen gün oradan şey aldım gittim kek.
Dike dike. Dike dike bitirebildin mi?
İyi odur.
Bitiremedim.
Evet. Ben bir saksı yukarı bitirdiydim. Sonra dedim hadi her yer dallanıyor.
Çeşit çiçek bulu gelirsen dikelim. Ha, evet dikelim.
Bahçe hı hı. Dikelim. Ondan sonra arkadaşlar şimdi nereye gideceğim? Şöyle. Ay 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 bahçemizin şu güllerini bir çekelim Allah'ım. Ben bunları şunun rengine bakın, şunun rengine rengine rengine. Allah'ım Allah'ım.
Maşallah maşallah. Zühra onlar ne be? Benim saksıda çıkmış şunlar. Şu. Şunlar ne?
Onlar sarmışık.
Sarma ama çıkar şey yapmıyorum.
Akşamın sabah şey.
Topraktan çıktılar herhalde. Saksıda duruyor.
Çıkıyor onlar kendileri çiçeği alabiliyor. Şey oldu mu?
Evet. Bu güllerimiz böyle. Kasım patılarımız şu anda <laughs> yeşermiş. Arkadaşlar hepsi gül. Güllerimiz böyle. Tomurcuk. Ay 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 ay. Bak burada var bir şakayıkımız var. Gene. Allah'ım. Şöyle güzellik var mı Allah'ım ya Rabbim? Şuna. Allah'ım Allah'ım. Ay, ay, ay. Bahçemizde böyle. Allah şu da açmış bak bak. Sarmaşık. Bu ikinci video. Bu açmamıştı daha önceden. Şimdi açıyor. Çok güzel. Bu neydi? Bu neydi? Şu. Hanımeli. Ha. Hanımeli de, Hanımeli çiçeğimiz de öyle güzel kokuyor ki. Oh oh mis mis. Ay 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 ay. İşte böyle arkadaşlar. Bir de şunu çekeyim. Şakayık. Ondan sonra şurada aslan ağızları gene. Şu yonca çiçeği. Pek güzel açmış. Çok güzel. Bunlar devi tabanıydı herhalde. Bunlar daha açmadı. Devi tabanları. Güzel renk açıyorlar. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Haydi hoşça kalın. Hadi iyi günler.
Ben mutfağım hemen yoruldum.